Elhamdülillah. Vessalatu vesselam ala Rasulillah ve baht. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in muhataplarına, bütün zamanlarda Kur'an'a muhatap olan insanlara diyor ki: "Siz önceki insanların, sizden önce yaşayanların yeryüzünde onların haleflerisiniz. Onlardan sonra geldiniz. Yani siz ümmeti sabıkasınız, sonradan gelmesiniz Önce sizden olanlar vardı. Onların akıbetleri nasıldı, ne oldular? Dünyadan ibret alanları vardı, almayanlar vardı. Almayanların sonu helak oldu, bakmadılar, ders çıkarmadılar. Onlardan bahsedecek ve bize de Müslümanlara siz onlar gibi olmayın diyecek Kur'an-ı Kerim. Düşünün bu alem sahipsiz olur mu Allahsız olur mu haşa bu alem bu sorulan cevabını muhteşem ahekte nizamla harekette verin vellezî ce'alekum halâife fil ardı halife halâif o Allah azze ve celle sizi ce'alekum halâife fil ardı yeryüzünde halifeler yaptı peki ne halef oldunuz Roma'ya, Bizans'a yani bir halifetullahi fil arzi Ahkamı tatbik etme noktasında Allah'ın halifesi olmak var Ama yani burada anlattığı halaife fil arzi Onlar kendinden önce yaşayanlardan sonra geldiler Onlara halife, halef oldular Ya da bir uygarlığı Cenab-ı Hak helak etti Onlardan sonra bunlar geldiler Femen kefera Fe aleyhi küfru Kim kafir olursa kim inkar ederse faleyhi küfru. Yani küfrü onun aleyhinedir. Yani ne demek? Vebalu kufrihi. Küfrünün vebali onadır. Peki küfrün vebali nedir? Allah'ın azabıdır. Allah'ın rahmetinde uzak durmaktır. Yani femen kefera kim kafir olur, hakikati örterse, reddederse bu kadar esasdan ders çıkarmazsa Salehi küfrü KÜFRÜ onun aleyhi nedir? Yani vebalu küfrü küfrün vebali onun aleyhi nedir? O da Allah Teala'nın rahmetinden uzak olmaktır. Ve la yezidul kafirine küfruhum inda rabbihim illa makta. bu kafirler küfrü kazanırlar Allah'a isyan ederek, peygambere isyan ederek, kulluğu reddederek bu dünyayı sen değil biz idare edeceğiz diyerek bunlar küfür alırlar sonra vela yezidul kafirine küfruhum onların küfrü artırmaz inde rabbihim rableri katında onların bir şeyini artırmaz sadece neyini artırır illa makta onların küfrü rableri katında onların sadece Allah Azze ve Celle'den gelecek o gazabı, rahmetten uzak olma halini işte küfürleri ona artırır. Ne kadar inkar varsa rahmetten o kadar uzaklaşırlar, fazlından Allah'ın o kadar uzaklaşırlar, lanete o kadar yakın olurlar ki onların küfrü sadece bunu artırıyor. Hasır var, maktada. وَلَا kafiri yine كُفْرُهُمْ illa خَسَارًا O kafirlerin küfrü de sadece onların hasarını, hüsranını artırıyor. Hüsran. Neydi? Hüsran. Kelime anlamı وَالْعَصْرُ اِنَّ الْاِنْسَانَ lefi husur. O husur kelimesi, husur e, beraber onu Fahrettin Razi tefsir ederken Ne diyordu? İrhamu men yazubu ra'su malihi. İrhamu men yazubu ra'su malihi. Adam diyor çarşıda buzunu satıyor eski zamanlar, Razi'nin anlattığı zamanlar. Buzunu satıyor. Hava kararmak üzere, akşam olacak. Pazar dağılıyor. O da diyor ki: "İrhamu merhamet edin. Men yazubu ra'su malihi. Sermayesi eriyen bu adama merhamet edin." Ha, anladım ki hüsran yani kişinin ömür sermayesi eriyor. Nasıl vakit geçince adamın sermayesi olan buz eriyor. Eğer insan da bu ömrün hakkını vermiyorsa her doğan güneşle ömür sermayesi eriyor işte. Bu adamlar velâ yezîdul kafirine küfruhum illâ hasâra. Küfürleri Onların sadece hüsranını artırdı. Ne yaptı? Ömür sermayesi eridi, eridi, yok oldu. Ahirete bir şey götüremedi. Sadece elinde küfür ve inkar kaldı. Hüsranı artırır. قُلْ eraytum شُرَكَاءَكُمُ الَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ Efendimiz Aleyhisselam'a emrediyor Allah Resulü memur ya da bütün Müslümanlar memur onlara diyor ki ya da Allah Resulüne kul söyle yani bu adamlara eraytum ne demek akhbiruni bana haber verin söyleyin bakalım hadi başınızı çıkarın o gömdüğünüz yerden söyleyin eraytum şurekâ ekumullezîne ted'ûne min dunillah Haber verin bana. Eraytum şuraka hükmül lezine ted'une te'abudune min Allah'tan başka ibadet ettiğiniz o putlar, taşlar, lat, menat karşısında durduğunuz adamlar, heykeller, anıtlar, suretler nerede? Nerede onları getirin? Ted'une min dunillah. Eruni mâzâ min minel ard. Gösterin bana. Eruni Ma'da halafu min ard? Sizin ilah dedikleriniz, Allah'a ortak koştuklarınız ne yaptılar bu alemde? Ma'da halafu min al Yerden ne çıkardılar? Em lehum şirkun fi semavat. Yoksa onların semavat da Allah Teala ile bir ortaklıklar var mı? Ya yani ne var bunlar? Yerde yok, semada yok, orada yok, burada yok. Ahirette çağırırsın gelmez. O halde neden bu taşların karşısına geçip de ömür sermayesini eritiyorsunuz? Hüsrana gidiyorsunuz. O adam gibi sermayesi eriyen ve merhamet edin çağrısında bulunan adam gibi bu putlar, bu taşlar, bu anıtlar sizin ömür sermayenizi eritiyor. İşte yerden, gökten misaller getirerek Allah Teala onları düşünceye davet ediyor. Em ateynahum kitaben fehum ala bayyinetin minhu. Ateynahum enzelnahum. Yani biz onlara yoksa kitap mı indirdik o Mekke müşriklerine, tavutlara, Allah'ı reddedenlere, tanımayanlara, bu dünyaya Allah karışamaz diyenlere. Biz bizim kararlarımız, kanunlarımız yönetir diyenlere. Em ateynahum kitaben. Biz onlara yoksa bir kitap indirdik onlara fehum alabi yinetin minhu onlar da o kitaptan delilleri var hüccetleri var onlarla bu Allah'ı hayata karıştırmaya hayatı layık hayatı öyle mi kurmuşlar sor bakalım ne yapıyor onlar haber versinler eruni konuşsunlar bel iyyadiz zalimune bazıhum bazan illa gurura yani in yaidu zalimun ba'duhum ba'dan illa gurura yani bu belle idrap var burada anlamı çeviriyor hayır öyle değil onların cevapları doğru değil şimdi Kur'an-ı Kerim onun cevabını verecek buradaki in nedir nafiyedir değil mi nafiyedir cazime değildir bel in yaidu zalimune, Bazıhum bağdan illa gurura Onlar oturmuşlar Birbirine neyi vaat ediyorlar? İn ya'iduz zalimune Bazıhum bağdan illa gurura Sadece aldatıyorlar birbirini Bu şefaatçi olur diyor Bu put olur diyor o, o seni kurtarır diyor O gelecek diyor Onun ilkeleri diyor Bunun esasları diyor Onlar üzerinden zalimler birbirlerine sadece allatıcı cümleler kuruyorlar anlatıyorlar kendilerini Allah'a değil de insanlara itimat ediyorlar buyuruyor Allah azze ve celle İnsanoğlu bakıyor ama göremiyor bu kadar şeyi gösterdi bunların gücü kuvveti yok dedi anlamadılar şimdi insanoğlunun nazarını Oradan alıyor Allah Teala Haşa olmasaydı muhalfaz alem olur muydu? Alemdeki bu nizam ahenk olur muydu? Oraya işaret edecek. İnna Allaha yumsiku semavati vel arda entezula. tazula. Burada yumsiku <laughs> yemnau yani. Allah azze ve celle ne yapar? Yumsikus <laughs> semavati semavatı tutar. Vel <laughs> arda yeri tutar entezula. <laughs> yani kaymaması için tutar Allah Teala ya da yumsiku yemnau entezula kaymasına engel olur Allah Teala. Yani o kanunları koymuştur, yörüngeleri belirlemiştir. Dolayısıyla orada bir kayma olmaz. Yani kayma olmaz derken o kurallar bozulacak işte. Kıyamette o kurallar bozulacak. Yörüngelerdeki o akış bozulacak. Ve le inzaleta in emsekehuma min ahadin min ba'di ve le inzaleta o kaymış olsa sema ve yer o ahenk bozulsa yine burada da in nafiye in emsekehuma min ahadin min ba'di Allah'tan sonra onun tutmasından imsakından sonra bu ikisini tutacak kimse olmaz. Yani güneşe müdahale edemezsiniz. Güneşe bakım yapamazsınız. Ay'a bakım yapamazsınız. Gazı bitince gaz veremezsiniz. O zaman kıyamet zaten. Ve inzaleta in emsekehuma min ahadin min ba'di innehu kana halimen gafura. Peki madem ki o Allah bu kadar kuvvetli, alemi o tutar. O yıkıldığında alem yıkılır. Neden onun bu alemi yarattığını kabul etmeyenleri o Allah anında cevap vermez? Çünkü burası imtihan yeridir. İnnehu kâne halimen. O Allah halimdir. Yani onun vakti var, o vakti bekler ama ihmal etmez, ona mühlet verir. Gafura eğer tövbe ederse bu ateistler, Müslüman olursa Allah Teala onların günahlarını affeder. Peki bu insanlar İslam'a esas itibariyle çok hasım değiller. Çocukluk itibariyle baktığınız zaman fıtratları zaten İslam fıtratıdır. Peki sonradan bozulurlar ama hep içlerinde bir İslam muhabbeti yüreğin bir tarafında kalır. İdeolojinin onu kör ve sağır yapmasına göre bu düşmanlık oranı değişebilir. Mekke'li müşrikler de duymuşlardı önceden Yahudiler Hristiyanlar peygamberlerine eza ediyorlardı. Ya bizim peygamberimiz olsa yapmayız dediler. Eza etmeyiz, iman ederiz, kabul ederiz demişlerdi. Şimdi Allah Teala ona, onları hatırlatıyor onlara. Hani siz demiştiniz ya ve aksamu billahi cehde imanihim. Ve aksamu billahi cehde imani mefhul mutlak. Yani siz böyle çok e, ifadelerle, bağlayıcı ifadelerle yemin etmiştiniz. Ve aksamu billahi cehde imanihim. Hem de Allah Teala emin etmiştiniz. Normalde putlarınız adına ederdiniz ama çok daha önemli yeminleri Allah adına ederdiniz. Onlar da ve aksamu billahi cehde imanihim. Böyle çok güçlü bir şekilde Allah Teala'ya yemin ettiler. Le in nezirun leykunun ehda min ihdal umem ihdal umem dediler ki eğer le inca'ehum nezirun eğer bize bir peygamber gelirse uyarıcı gelirse le inca'ehum onlara gelirse bir uyarıcı leykunun ne olacaklar mutlaka leykunun ne ehda min ihdal umem ümmetler içerisinde en hidayete ereni olacaklar. Hemen uyacaklar, hemen koşacaklar, kabul edecekler. Felemma ca'ehum nezirun. Ne zaman ki onlara nezir geldi, peygamber geldi, ma zadehum illa nufura. Onların sadece nufur yani Allah'tan uzaklaşma halini daha da derinleştirdi. Yani her Kur'an-ı Kerim ayet okunduğu zaman öfkeleri onların daha fazla arttı. Önüne zulmünel Kur'ani ma huve şifaun ve rahmetul mu'minin ve la yeziduz zalimine illa hasara. Müslüman için rahmet o ayetler ama kafir için nedir? Onun hüsranını artırıyor. Her ayet onun sermayesini bitiriyor. İşte burada da Efem ma ca'uhum nezirum ma zadahum illa nufur. Onların nufurunu yani Allah Teala'dan uzaklaşma halini daha da artırdı, derinleştirdi. İstikbaran fil ardı, ve makras Şimdi istikbaran fil ardı meful ecili. Peki onlar niçin uzaklaştılar Allah Azze ve Celle'den bu ayetleri okudular istikbaran fil ardı. Yeryüzünde büyüklendiklerinden dolayı mütekem bir bir adam secde etmez, teslim olmaz. Çünkü kendini ya yarım ilah ya çeyrek ilah görür. Öyle adamlara bakın. Yani ya bizzat Firavun gibi ilahlığını ilan eder ya da kendini çeyrek ilah görür. Yahudiler bütün insanlığı kendileri için hizmetkar görmeleri bir anlamda her azından kendilerini çeyrek ilahi yerine koydukları anlamına gelmez mi? Peki işte bunlar böyledirler. İstikbaran fil ardi ve makras seyyi ya büyüklendiğinden dolayı bir de o e, kötü, çirkin hilelerle uğraştıklarına veya niçin desise peşinde koştuklarından dolayı e, bu ayetler okundukça nezir onlara gelince onların bu uzaklaşma hali daha da arttı. Wala yahiqul makru seyyu illa bi ehli. Bu desise, bu fitne, bu fesat kimi yakar? Sahibini yakar. Bu ateş kimi yakar? Sahibini yakar. O kuyuya kim düşer? Kazan düşer. Wala yahiqul makru seyyu illa bi ehli. Peki öyle mi olmuştur? Öyle olmuştur. Niçin şimdi öyle değil? Çünkü biz onlar kuyu kazdıkları zaman onları kazdıkları kuyulara düşmelerine sebep olan Müslümanlar gibi olmadığımızdan onların kazdığı kuyulara sürekli biz düşüyoruz. Çünkü biz onların kendi kazdıkları kuyulara düşmeleri için o karşıdaki ehli imanın irfanına sahip değiliz. Ondan mahrumuz. Mahrum olunca o zaman kaide nereye dönüyor? Ve leyseli insani illa maasa. Kim ne kadar çalışıyorsa o kadar buyuruyor Allah Teala. Herkese çalıştığı var. Yani sizin eğer irfani, imani hamleleriniz yoksa o zaman siz de kafirler gibi kendiniz çalışırsınız. Kendiniz muvaffak olursunuz. Yani Allah Teala onların kazdığı kuyuya onları düşürmez. Ne zaman düşürür? Resulullah Aleyhisselam onun öğrencileri asabı gibi olursa Yahyi kuburda ihata etme anlamında fehel yanzurune illa sunnetel evvelin onlar beklemiyorlar ancak neyi bekliyorlar sunnetel evveli öncekilerin sünneti o neydi azıyorlardı sonra Allah helak ediyordu bunlar da helak olacaklar bu batı uygarlığı da yıkılacak zulmüyle beraber insanlık da bunu önce vicdanların huzuruna yargılayacak, sonra tarihin çöplüğüne kaldıracak, kalkacak Roma gibi kalıntıları kalacak bunların da geride. Ama bunun olabilmesi için bu tarafın o irfanı, o ruhu, o imanı kuşanmaları gerekiyor. Tereddüdünüz olmasın. Siz olun, Allah yolunuzu açacak. Çünkü felen tecideli sünnetillahi tebdila. Allah'ın sünnetinde değişiklik bulamazsın. Felen tecide li sünnetillahi tebi. Elbette olmaz, bulamazsın. Değişmez Allah'ın kanunları. Felen len tecide li tahvila. Tahvil de Allah'ın kanununda bulamazsın. Eğer tereddüdün varsa hadi gel diyor Kur'an-ı Kerim. Seninle bir insanlık aleminin seyahatine, keşfine çıkalım. Dolaşalım beraber. Allah Teala'nın hükmü zalimlere dair nasıl oldu? Helak etmedi mi? Yok etmedi mi? Nimetten nikmede savurmadı mı? Zalim diler bir anda onları adaletin divanına çıkarmadı mı? Yargılamadı mı? Yarın ahirette bunların hesabı sorulmayacak mı onlara? Bakın dolaşın kalıntılarını görün. Evlem yesiru fil ardı feyanzuru keyfe kana akibetu'l-ladina min qablihim. Evlen yesir dolaşmıyorlar mı? Feyan bakmıyorlar, görmüyorlar mı ki keyfe kana akibetul lezine min kablihim. Onlardan öncekilerin sonu nasıl oldu? Evet. Önce sarayları vardı, idareleri vardı, zulüm sistemleri vardı. Karun'du, Nemrut'tu, Firavun'du bütün bunlar vardı. Ama sonrası ne oldu? Akıbetleri yok oldular işte bunlar âyet-i kerime hakobetullazîna min qablihim ve kânû eşedd minhum kuvve onlar Karunlar Nemrutlar onlar eşeddu minhum sizin ey Bilal Ammar Yasir bu muhataplarınızdan kuvveten iktidar itibarıyla daha güçlüydüler daha büyük devletleri vardı ama o devlet onların o zulüm sistemini korumaya yetmedi o devleti yıkan Allah bu asrın zalimlerini de yıkacak Allah'ın inayetle yıkılacak ama Kur'an-ı Kerim'e bütün varlığımızla inanmalı hani sahabe-i kiram radıyallahu anhum efendilerimiz Medine'de ve inne cundena lehumul galibun buyuruyordu Allah Teala innehum lehumul mansurun onlar mansur olacak onlar muzaffer olacaklar ve inne cundena lehumul galibun bizim ordumuz galip olacak. Sahabe-i kiram o zaman boyunlarında kement vardı. Sokaklarda Bilal-i Habeşi çekiyorlardı, süründürüyorlardı ama bu ayetler Mekke'de nazil oldu. İnnehum lehumul mansurun. Bunlar muzaffer olacaklar buyuruyordu Allah Teala. Onlar da okuyorlardı bu ayeti. Zerre kadar tereddüdü yok ve sonra Allah Teala onları o Mekke'ye Fatih olarak girmekle şereflendirdi. Bu ümmet Süründüğü bu dünyada Bu ayet kelimeleri inanarak Okunursa Allah Teala Bilalleri Süründüğü o sokaklarda Fatih-i Ekber Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Arkasında onun ordusunda Muzaffer olarak Mekke'ye girmelerini Nasıl temin etti Önlerini açtıysa bu ümmete Cenab-ı o fethi ihsan edecek İhsan edecek Ama Müslüman kafirin sevdiği bir kafiri sevmezse Müslüman kafirin sevdiği bir kafir babasının oğlu bile olsa ona küfründen dolayı adavet duyabiliyorsa cehenneme gideceğinden dolayı merhamet küfründen dolayı adavet duruyor ve onun karşısında olabiliyorsa o bir Müslümana niçin düşmanlık yapıyorsa ona dönüp sen bu Müslümana neden düşmanlık yapıyorsan işte ben de bu adamı onun için seviyorum. Çünkü sen buna İslam ve imanından dolayı, İmam hatipli olduğundan dolayı düşmanlık yapıyorsan, işte ben de onu Müslüman diye seviyorum. Elbette hataları, elbette eksiklikleri var ama sen onu Müslüman olmasına tahammül edemiyor, öldürmek için ona saldırıyorsan, o zaman ona saldırdığın zaman ben de o Müslümanın yanında bulursun on safında bulursun. İşte bu ümmet böyle düşünebilirse o zaman bu ayetler tahakkuk edecek. O ayetlerin zeminini bu ümmet hazırlayacak. Müslümanlar hazırlayacak. Ve ma kana Allahu li min şey'in fi's semawati fi'l Tereddüdünüz olmasın. Lamul cuhud. Kana'i menfiden sonra geliyor. Ve ma kana Allahu li min şey'in fi semavati ve la fil semavat semalarda ve la fil ardı yerde hiçbir şey o Allah'ın o Allah azze ve celle'yi planını tatbik etmede aciz bırakamaz eğer Rabbim siz hazır haldeyseniz hazır bulunmuş haliniz varsa Allah Teala sizin elinizle fetih mübini gerçekleştirecek alem İslam hürriyetine kavuşacak ve kana Allahu li min şey'in fi's semavati ve ard. Yer ve gökte hiçbir şey Allah azze ve celle'yi durduramaz, engel olamaz. Ama siz hazır olun. İnnehu kana alimen kadira. O Allah azze ve celle alim. Siz ona tevekkül edin. Bu ümmet nasıl kurtulacak? Kur'an-ı Kerim'e gelin. O Allah Azze ve Celle'nin kitabından ümmetin kurtuluşuna ait bütün esasları teker teker bu kitaptan alırsınız. Çünkü alim olan Allah'ın kitabıdır bu. Kadir. Ve Allah Azze ve Celle her şeye kadirdir. Onun kitabından aldığınız her şeyi tatbik ederken gücünüz biterse unutmayın ki her şeye gücü yeten Allah Azze ve Celle var. Kadirdir o sizin Mevlanız. وَلَوْ يُعَخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَوْ يُعَخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا Yaptıklarından dolayı Allah Teala insanları hemen orada derde sesse, yakalasa, zulmün hesabını orada sormuş olsa مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ Dünyanın üzerinde kimseyi bırakmazdı. Herkes giderdi. O zamiri neden yere gönderiyor? Çünkü fissemavati ve lafil ardı bir önceki ayette geçiyordu. Onun için yer diyoruz. Yerin üzerinde mindabe develenen, yürüyen zaten dabbe yerin üzerine giden canları anlatır. Bütün mahlukat bunun içine girer. İşte eğer Allah Teala insanları yaptıklarından dolayı hemen orada muhaze etseydi, yakalasa cezasını verse, ma tereke ala zahriha min hiçbir şey kalmazdı bırakmazdı velaki yuakhiruhum ila ecelin musamma sizi bir vakit var oraya kadar mühlet verdi bıraktı tehir etti kendi ölümünüz var bir de dünyanın ölümü var ahiret var oraya doğru gidiyorsunuz bu da Allah Teala'nın merhameti yani onu anlatıyor bu ayet kelime rahmetini eğer o rahmet olmasa Birisi günah yaptığında hemen orada Allah Teala cezasını verse tövbe etme imkanı olmayacaktı. Fakat bu ayetleri dinleyecekler ahiretin cennetin fotoğraflarına bakacaklar. Akıl tutulmasından kurtulacak ümmeti İslam. Fe iza jaa ajaluhum fe inna Allah kana bi ibadihi basira. Fe iza jaa ajaluhum ecelleri onların dünyada ayrılış vakitleri geldiğinde artık dünyada ayrılacaklar ve Allah Teala da onlara yani fe yucazihim ala amalihim onlara amellerin karşılığını verecek fe eceluhum peki onların eceli geldiğinde Allah Teala onlara karşılığını ahirette verecek neden fe innallaha kana bi ibadihi basira Allah kullarını görüyor her attığı adım her konuştuğu ifade, ağzından çıkan her kelime, bütün bunlar kayda geçiyorlar. Kayıt var, bir de kayıtların çözüleceği, okunacağı gün var. İkra kitabı diyecek. Oku kitabını. Allah Teala hesap gününde, hesabın dehşetli olacağı anda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine bizleri muhatap kılsın. Onun şefaatiyle bizleri şereflendirsin, Kur'an-ı Kerim'in şefaatiyle şereflendirsin, amellerimizi orada ziyadesiyle Allah Teala'nın lütfuyla almakla bizleri şereflendirsin. Estağfurullah ve etubu ve elhamdülillahi rabbil alemin.